Güzel.
Let's see if I can fix this axe.
Hop. Campsite. Continue. Hop. Yes. Daha güçlü. Ah, güzel. Upgrade'ler falan yok, mükemmel olmuş. Bayıldım. Cidden bayıldım. Hani kaç kere diyorum bunu bilmiyorum ama. Hop, şunu açayım. Ne çıktı? Ne buldum? Geyik. Yes. Bir saniye. Çünkü bundan sonra ilerlemeye devam edeceğiz büyük ihtimalle. Ben şu tepeye tekrar bakmam lazım. Hani belli bir açıdan tekrar bakmak istiyorum. Çünkü büyük ihtimalle kafayı yiyeceğim. Sizin de kafanızı yiyeceğim. Allah maşallah. Sağlam çimenmiş yani. İyi iyi kafa attım. Şuradan bir yere gidebilir miyim diye bakıyorum da. Aa, buldum. Hasif buldum. Vallahi buldum. Yay. Lan çıkın gidin. Yes. Güzel öldürdüm. İkisi de aynı yere düştü bir de. Oh, rahatlık. En azından Far Cry'deki gibi kaybetmiyorum ya. Oo, achievement. Yay. Buldum bak. Buldum demiştim beyler. Ve mal gibi de kaçırdım. Havada bir de falso oluyor yani Lara, dikkat edin. Böyle şey yapıyor. Oh, hey, öyle rüzgarı sikeyim falan diyor. Yes. Buldum be. Complete map location. Oha. Oha, güzelmiş. Oha, her şeyi görüyorum. Of. Of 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 of. Vallahi her şeyi görüyorum. Oha, mükemmel. Yes. Çok iyi oldu. Şimdi gideyim bütün her şeyleri toparlayayım. Aa, buradaysam şu dokümanı alayım. Oha, en geriye kadar gidebiliyor muyum acaba? Çünkü burada GPS'lerim falan kalmış. Üzdü. Harbiden hiçbir GPS toplayamamışım ya. Yazıklar olsun ya. Neyse, şu dokümanı almaya gideyim bari. Toggle local waypoint. Waypoint'i göremiyorum ki. Aslında güzel olmuş. Yani gerçekte de görememen lazım. Hani bir şekilde bakman lazım. Hani o açıdan da beğendim. Ben buraya gelmedim mi? Ben buraya gelmedim galiba. Oh dur. Gir. Bir şey update diyebiliyormuşum. Wow. Yes. Tabii ki de. 200. Bu ne? Daha hızlı atabiliyorum. Okey. Kabulüm. 200. O kadar pahalı değil. Toparlarım illa yani. Ah, şimdi camp. Ha, şuradan yakabilirim.
Yakayım şuradan. Şu neymiş? Bunun içinde doküman olabilir. Ha, dokümanı da galiba buldum zaten ya. Burada bulunan şeyleri gösteriyor galiba. Evet, bulunan şeyler bunlar. Evet, bulunan şeyler bunlar. Aa, ben buraya gitmem lazım. O dokümanı bulmadım sadece. Bir tane dokümanım eksik çünkü. Çok enteresan blur efekti var bu arada. Yanlış bir hani sadece karaktere blur verdi az önce mesela. Bug da olabilir, bilmiyorum. Nvidia'larda problem var ya. Benim de laptopum Nvidia olduğu için. Oyun açmak için cidden şey yaptım. Regedit falan yaptım. Kafayı yedim. İlk gün oynayamadım mesela. O akşam hani direkt ben hangi gün? Salı günü direkt çıkaracaktım oyunu. Ay, videoyu. Şey yapamadım hani çıkaramadım. Aa, buradaymış. Harbiden nasıl kaçırmışım?
Whitman is such a drama queen.
Sam'in devamı.
I can't believe the hissy fit he threw during the thriller shoot.
Whitman tam bir böyle orospu diyor. Hani her şeye laf atan biri diyor.
I mean, this is his job, right? It's not like he's offering anything to the actual research part of this expedition.
Bu işi değil mi dedi. Ondan sonra cidden araştırma yapmayı hiç önermiyor dedi.
Once we find Yamatai and the cameras are rolling, he'll calm down.
Yamatai'yi bulduğum zaman ve kameraya çektiğim zaman sakinleşir herhalde diyor.
He might be a total pain in the ass, but he knows how to work the scene. I just need to do my job and keep my cool.
Tam bir zorluk çıkaran bir insan olabilir ama hani şeyde çekmeyi nasıl hareket edeceğini biliyor diyor.
Lara doesn't know it, but I've been shooting footage of her too. I really want to make sure she gets the credit she deserves. And besides, she looks great on film.
Sadece düzgün hareket etmeli ve sakin olmalıyım diyor.
I think she's a natural.
Lara bilmiyor ama onun da şeylerini çekiyor.
<laughs> That's probably going to drive Whitman out of his mind with jealousy. But by the time he finds out, we'll be enjoying the premiere in Telluride.
Onun da videosunu çekiyorum diyor. Onun hak ettiği şeyi almasını istiyorum. Kredi. Yani onun hak ettiği lafı, ünü almasını istiyorum diyor. Ayrıca da filmde çok güzel gözüküyor diyor. Gerçekten bir doğal diyor. Ayrıca Whitman'ı biraz kıskandırmak da hoş olur diyor Sam. Ama bu Whitman bulduğunda tabii şeyde bir yerde premierini yapacağım çoktan diyor. Hani kısaca hani son saniyede göstereceğim ona diyor Whitman'a. Okey. Burada galiba her şeyi topladık. Bakıyorum topladık. Şurada 3 tane GPS kaçırmışız. 3 taneden bir şey olmaz. Problem değil. Hani şu anda dert ediyorum ama geri dönmeye üşeniyorum. Hani üşenmiyorum aslında. Sadece videoda olduğum için geri dönmüyorum. Hatta videoyu kesiyorum. Geri dönüyorum. Bye. Okey. Gördüğünüz üzere, hatta şöyle göstereyim. Gördüğünüz üzere şurayı 5'te 5 yaptım. Niye? OCD'm tuttu çünkü. Çünkü ben böyle hani oyunu böyle oynarım. Hani kafayı yiyebilirsiniz ama oyun dediğin hani gizli bir şey varsa olmamalı. Oy, that juke. İyi juke'layamadık bunu.
Oo, Juke Master. Yes, kıçından vur. Sadece bir tane dokümanım kalmış. Bir de Ghost Hunter diye bir şey var. Onda sıfırım. Ne olduğunu bilmiyorum. O yüzden yani yapabileceğimi de sanmıyorum. Ne olduğunu bilmediğim bir şey. O problem değil. Hani sıfırsa sıfır kalabilir benim gözümde. Ama bir tane veya iki tane bulduysam hepsi bulunmalı. Ne haber hacı? Hadi be. Kaçırdım. Neyse. Dur.
All right, Lara? Shall we give it a go then?
Yo, yo, yo. No, we shall not.
Let's do this, Doctor.
Whenever you're ready.
Bir saniye. Şimdi tekrar okuyorum. Bu da son doküman.
Darling, think.
Whitman.
Think before filing those papers.
Hayatım düşün.
I've sunk the last of my fortune into this expedition, but it's all going to come back tenfold.
Bütün bu kağıtları doldurmadan önce bu bütün paramı bu geziye, araştırma gezisine yatırdım diyor.
If you divorce me now, you won't see a penny of it.
Ama bittiğinde mükemmel olacak.
You've been with me since I was nothing.
Şu anda beni boşarsan bir gram para bulamayacaksın.
You know what I'm capable of achieving. I haven't lost my touch. I'm just at a low point right now, don't you see?
Karısını söylüyor büyük ihtimalle.
I'm on to something here. Laura, you remember her, my young protege.
Benimle ben hiç olduğumdan beri benimlesin.
She has real data to back up her theories, but she doesn't have my savvy.
Ama benim neye sahip olabileceğimi sen de biliyorum.
It's going to be my name on the discovery and my face in front of the cameras.
Senden kopmadım. Sadece biraz hayatta zor bir dönemdeyim.
If this all pans out, the show will be huge.
Ama şu anda bir şey bulmaya çalışıyorum. Lara'yı hatırlıyorsundur.
If you want to leave me then, I promise I won't fight you.
Genç yardımcım.
But please, just wait on it.
Gerçekten bir somut datası var, bilgileri var elinde teorilerini destekleyecek.
I can't have this kind of publicity muddling my image. Please.
Ama onda benim şeyim, dikkatsizliğim yok. Benden daha iyi diyor. Ama onun Lara'nın değil benim suratım bu araştırmanın sonucunda ve benim suratım araştırma suratında olacak. Bu istediğim gibi giderse mükemmel bir şey olacak diyor. Ama beni benden ayrılmayı planlıyorsan seninle uğraşmayacağım. Ama lütfen bekle diyor. Bu tür bir olayın imajımı zedelemesini istemiyorum diyor. Dalayarak. Şerif. Neyse. Sen görürsün imajını. Döndür döndür. İmajmış. Soktuğumun imajı. Döndür döndür. Döndür şerefsiz döndür. Lara'ya demiyorum. Öbür herife diyorum. Bak bizimkisi ne kadar hızlı dönüyordu. Gel diyor gel. Ne sağ Allah. İyi indirdin. iyi tuttun.
That female figure on the gate. Given the age of the symbols, it could be the Sun Queen.
Aha.
Himiko.
Kapıdaki şey Homiko olabilir diyor.
Are you sure you're not channeling Sam, Dr. Whitman?
Well, there's no doubt. Himiko had power.
Amerika'nın gücü hakkında problem yok diyor.
Some say shamanistic, elemental.
Bazıları şamanistik diyor.
A woman wields that much power, and sooner or later it gets called Witchcraft.
Böyle
We shouldn't discount anything, even what may seem to us irrational.
Bir kadın o kadar uzun süre bir gücü tutarsa sonunda witchcraft denilebilir. Cadılık diyebilir.
We still have much to learn about the world.
Ama daha dünyada öğrenmemiz gereken çok şey diyor.
You sound like my father.
Çok var, çok şeyler var diyor.
It could be one hell of a story, Lara.
Aa, babama benziyorsun diyor Lara.
Not if we don't live to tell it.
Etraf güzel. Lan ne girdi şu çivi be. Arkadan şimdi bak kana görünce aklıma geldi. Öküz bir de önden çıkardı. Kafasını vücudundan geçirdi. Tam tersini yapacaklar.
Incredible.
Mükemmel.
It is Himiko.
Gerçekten Himiko.
But look, the bowl, the candles. Why is she still being worshipped?
This island, it must have once been part of Yamatai.
Niye hala tapılıyor diyor. Bu ada bir
You were right, Lara.
The Lost Kingdom.
Yamaki'nin bir parçası olmalı diyor.
It's like finding Atlantis.
Atlantis'i bulmak gibi diyor.
But this is real, Dr. Whitman. We're not standing on a myth.
Ama bir mit üzerinde durmuyoruz artık.
<laughs> We're standing on a gold mine!
Hayır, altın maden üzerinde duruyoruz dedi.
Come, quickly.
Hop.
Your friends are hurt.
Yes, probably by them.
Get back.
They can't be trusted.
Güvenilemez diyor. Allah, okçular.
You still have a gun.
Hala silahım var diyor.
I don't want any trouble.
Bir problem istemiyorum diyor.
We'll come.
Oh.
But I insist that afterwards you take us to whoever's in charge.
What are you doing?
Keep quiet.
Problem istemiyorum dedi. Ama sadece beni
I'm handling this.
No!
adamınıza götür diyor.
No! No!
Vallahi indirdiler.
Just go along with them, Lara.
Sadece onların dediklerini yap dedi. Sen de ne pısırık bir herifmişsin.
Do whatever they say.
2 saniyede sattın. Lan orada oku da yeni güncellemiştim. Aa, Rusça konuşuyor. Doto Doto please delete Doto. Ja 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 ja. Dota'dan öğrendiğim şeyleri. Sayka. <laughs> Dota'dan öğrendiğim Rusçayla.
What do you want with us?
Lara!
Bu kimsiniz? Kim bu insanlar falan diyor.
Don't hurt them, please!
Problem yaratırlarsa öldür diyor. Allah. Lan vurma lan.
Хорошенькая, да? Напоминаешь мою сестру.
Lan dokunma it. Kızı bırak diyor. Allah. Oh damn. Enseden vurdu vallahi. Uf. Bize de vurdu.
Don't you fucking move.
Kıpırdama dedi. Hepsini öldürün dedi. Kaç, kaçlara kaç, kaçlara kaç. Hop cover.
Don't make a sound.
Hey, bring up the prisoner. Yeah, I'm on it.
Oo, otomatik cover alıyor. <coughs> Güzel. Şimdi gidip herifi öldürebilir miyim arkadan? Hiç takmıyorum.
Anything?
Hop, bir şey buldunuz mu diyor.
We'll keep looking.
Kızı bulamıyorum dedi.
Oh, God.
Hop yardırıyorum ben.
This group is fight. Gonna have to kill most of them. Too bad.
Aa,
Could have used some new recruits.
yeni adamlar kullanabilirdik diyor.
All right.
Oo. Geçtin sen, ben geçerim. Bye. Şu elimde yaksaydım bir şeyde. Allah. İyi olurdu. Böyle en iyisi bu tür şeyler. Allah öldürülüyor. Takır takır vallahi herkes ölüyor ya. Hop. İyi sıkıştım.
Любишь играть в прятки, малышка?
Ja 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 ja. Oo, kötü adam.
Думаешь, удастся спастись?
Etrafı kontrol edin dedi.
No one escapes.
Hiç kimse kaçamaz dedi. Allah.
Out!
Dışarı.
Вылезай! Не трать моего времени! I always find.
Herkes bulurum dedi. Her zaman. Hop. Oo, tam çüküne. Çük yaptım. Oha, tecavüz böylesi.
Она тоже была порядочной стервой.
Hop. Oo, Mike Tyson yaptı. Oo, üzerine de çüküne kırdı. Al silah. Oha, elleriyle çözdü. Yazmadı. Boom. Boom. Çüküne çüküne. Hadi hadi. Oo. Oo. <laughs> Oo. Çok kötü vurdu. Of, gözünü aldı. Gözünü gönlünü aldı. Beynini aldı. Eline verdi. Başka sıfat aklıma gelmiyor. Neyse. Anladınız siz. Hop F. Oh, çık shot. Tekrar. Hop. Oh, Mike Tyson'da yaptık. Vay şerefsiz herif ama ya. Gittim çüküne çüküne vurdum. O adam ağlar yani, dayanamaz. Oo, yine şey yaptım. Çok çok da kötü ölüyor be. Tam böyle aklını alıyorlar ya, çok üzülüyorum. Ah, F olduğunu her zaman unutuyorum. Hep E'ye abanıyorum nedense.
I always find. Она тоже была порядочной стервой.
Hop. Ne güzel de ısırdım. Ezdim. O çözme olayı efsane yani. Müthiş çözüyor. A D A D A D A D D D D D D D D D D. F F F F F F F F değil de ne arkadaşım, ne yani, E mi? A, sikeceğim ama yani. Aa, kaçıncı ölüşüm bu ya? Ne yapacağım, editleyeceğim mi buraları?
Моего времени!
Anlamadım ki, ben mi yanlış yapıyorum? Belki mouse 1'dir yani. Neyse, şu güne vura vura ben sıkıldım yani.
Она тоже была порядочной стервой.
Harbiden vurula vurula ben bittim, mermi bitti, herif bitmedi yani. A D A D A D A D A D A D A D A D D. Aha mouse 1. Her tuşa bastım. E, F, mouse 1 hangisi işe yaradı bilmiyorum. Büyük ihtimalle E. Ama iyi öldü. Yani aklını aldım yani. Hala mı yaşıyorsun? Oğlum bu Ruslar niye ölmüyor ya? Öldü. Herhalde ilk defa adam öldürdü. Direkt travma. Kus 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 evladım, kus, rahatlarsın, açılırsın. Dedi aman tanrım dedi. O shit dedi. Shit demedi gerçi. Neyse iyi öldürdün ama ha. Okumu da alırım dedi. Çektim emaneti. Siktim adaleti. Ok önemli. Ok önemli yani. Cidden ok önemli. Ormana doğru kaçmışlar. Orada biraz ışık var dedi. Şuraya gidemedik. Bir gidelim. Hop gidemiyoruz. Şöyle fiti fiti bakalım şuraya. Burada bir şey yok. O zaman böyle. Açılsam açıl. Hop ne açılmıyorsun galiba. Okey, açılma problem değil. O zaman ileri. Böyle zıplayarak gitmek kesinlikle daha hızlı be. Kesinlikle daha hızlı yani. Geride durup vururum dedi. Vurun dedi. Kimi vuruyorsunuz lan? Mermi yoklara bu arada. Ne yapıyorsun öyle? Oha mermi. Ne oldu? Vurulduk mu? Öldük galiba.
Got another one. She went down over there.
Okla mı vurulduk?
Is she dead?
Hop mermiyi de aldık. Bak bak şimdi bak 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 bak.
There's nowhere to run.
Göreceksin Outsider'ı. Outsider'ı göreceksin. Beynine beynine vereceksin. Slow motion'a girmeyi daha iyiydi.
Stay away from me!
Let's move on.
Boom headshot. Boom headshot. Double headshot. Öl öl öl. Şey yapma. Hop o mermi. Ölüleri lootlayabiliyoruz. Tabii ki de lootlarız. Güzel güzel. Allah. Neden ben ateşe gidiyorum her oyunda ya? Her oyunda bir ateşten bir çekiyorum yani. Şimdi burada da ateşle öleceğim illa. Bir noktada kesinlikle bu oyunda ateşle öleceğim ya. Bir şey buldum mu dedi. Daha değil. Hop açtım kapıyı.
You're gonna die in there!
Orada öleceğim. Evet, büyük ihtimalle al ateş. Anasını satayım. Bok var, ateş. Hadi bakalım. F abi. Niye az önce F çalışmadı? Hep F yani. Allah Allah. Yok ya, çözemedim. Yemin ediyorum. Yani şey sistemini çözemedim. Ve sinirimi bozuyor çözememek. Aksiyon tuşu F.
I don't hear it. What do you think? Probably dead.
Kimse duyamıyorum. Ne oldu? Öldü galiba dediler. Ne olur ne olmaz diye kontrol edin dediler.
Hey, you find any more down there?
Silent kill. Okey.
No, nothing, but keep an eye out.
Use bow.
Fires make sense to your way.
Death headshot. Of. Of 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 of. Of. Allah'ım. Vallahi okçu kursuna gideceğim. Hepinizi teker teker sıkacağım kafanızı. Gerçi okçu kursunda böyle milletin kafası sıkmaya pek izin vereceğini sanmıyorum ama. Kim? Adam göremiyorum. Kime sıkacağım? Çek dedi oku çünkü. Hani zıpla zıpla zıpla.
See what he's got.
Hop.
All in. Dead for
Nerede adam? Ben göremiyorum.
What's the same shit?
So what came in? Another tanker?
Aha, burada.
Nah, looked like some kind of research ship.
Yes! Çok güzel öldürdüm be. Vallahi acayip efsane öldürdüm.
What's going on down there?
Aha.
Everything okay?
İniyor. Hop, kıçından vururum böyle. <laughs> Ay. Allah'ım, her oyuna ok koyulsun lütfen ya. Çok zevkli bir şey ya. Her oyuna koyulmalı yani. Tırman Lara. Allah Allah, çok zor değil yani.
Lara, are you there?
Lara orada mısın dedi.
Yes!
Evet.
I can see smoke coming from the old ruins. Are you okay?
Oh God, Roth, I'm in trouble. They're killing people.
Rod, ben problem.
What?
Adamları öldürüyorlar.
Who?
Men, I don't know why.
Problemdeyiz dedi.
I had to kill some of them.
Adamlar niye bilmiyorum dedi.
I had no choice.
Bazılarını öldürmek zorunda kaldım. Bir problem yoktu.
That can't have been easy.
Kolay olamazdı. Olamaz diye düşünüyorum.
It's scary just how easy it was. You've got to warn the others, Roth.
Ne kadar kolay oldu korkutucu diyor.
Don't worry about them right now.
Herkesi uyarman lazım dedi.
You just do whatever it takes to get to me, Lara.
Bana gelmek için yapabileceğin, yapman gereken her şeyi yap dedi.
I'll try.
Bu şey güzel olmuş ya. Aha, burada çift jump var. Yes. Bu arada hala aynı map'te miyim? Değilim. Uuu. Ben burada çok şey kaçırdım. Üzdü. Yani kalp kırdı. Hatta. Vallahi kalp kırdı. Büyük ihtimalle yine her videoyu keseceğim bir noktada. Her tarafı bulacağım, ondan sonra devam edeceğim. Neyse, problem değil.
Sizin verdiğiniz tepkiye göre de belki size de gösterebilirim sonra. Şunun tepesine çıkılabilir mi acaba? Çünkü çok çok çıkılabilitesi varmış gibi geliyor. Yok herhalde. Şöyle bir etrafa
Oh, God.
daha bildiğin cayır cayır alev alev. Hani başka ne diyebilirim ki? Şöyle şuraya bir atlayayım. Ve gizli bir şey var mı? Ona bakalım. Var. Dediğim gibi her zaman, her zaman şelale altı. Diyorum size Zelda al. Treasure map direkt. Yani daha üstü yok. Ha, buraya alevi nasıl getireceğiz? Ha, buraya alev getirmek bayağı hoş olur. Çünkü bir şey var orada. Buraya alev. Neyse sonra bakalım. Buraya alev getirmemiz lazım ama. Hani o kesin bir şey. Bir taba bakayım. İyi, hepsi buralarda. Ama buraya alev getirebilir miyim onu da bilmiyorum. Hani içeride mi yaratacağım alevi? Emin değilim. Burada adam var. Yes, adam var. Neyse ben bir şunu yakayım bir gideyim. Hani merak ediyorum en azından. Nereye kadar gidebiliyor? Yok, sönecek. Hani iddiaya varım şurayı geçtiğim anda yep. Ha, şimdi düşünmek lazım, düşünmek lazım. Sen bir kere ne yapacaksın? Hani bilmiyorum, biraz bir ileriye gideyim. Ya, belki o şey gibi kibrit gibi bir şey bulurum. Veya çakıl taşları. Ya bilmiyorum şu anda cidden çakıl taşı var mıdır bile. Olmalı. Yani portable bir portatif bir şey. Elektrik, alev hoş olur. Neyse campfire bulalım.
The thing about nightmares is sooner or later you wake up. But there's no waking up from this place.
Okey. Oha güzelmiş.
Which means I'm really here. I'm really doing these things.
Oha çok güzelmiş. Bir geri bir ileri.
No, don't think about it, Lara. Not now. It won't help.
Aa çok iyiymiş. O kadar geriye koşmam gerek yokmuş demek ki.
I don't know what's happened to the rest of the crew. I hope they're okay.
Okey şimdi
They have to be. They have to be.
neye vereyim?
I don't know what the hell is going on here. All that matters is that Roth finds a way to get us home.
Bu arada arkada Roth bizi geriye bulur filan dedi.
O zaman bir tane Bow Expert'e vereyim. Aynen. Bir tane buna vermek istiyorum. Daha fazla tutmak hani çekince. Şuna bakalım. Silah geliştirmek istemiyorum ya. Silah pek umurumda değil cidden hani. Hiçbir noktada kullanacağımı düşünmüyorum. Ok bu kadar etkiliyken. Aha, şurada bir şey daha var. Gel bakalım. Kitap okuyorum.
Days have passed since the plane crash.
25 Temmuz 1982.
For a second time, we attempted to escape by boat, with disastrous results.
Günler uçak kazasından sonra günler geçti.
I knew it would happen, just like the first time.
Botla kaçmayı denedik. Yine kötü sonuçlar aldık.
The calm sea turned hostile with no explanation.
Hatta bok gibi sonuçlar aldık. Bunun olacağını biliyordum. İlk zamanki gibi
The moment we made for open water, the winds picked up, followed by an impossible wave.
tertemiz deniz bir anda coştu. Alevlendi.
Like a child's toy, our lifeboat was smashed violently into the rocky shore.
Açık sulara vardığımız anda bir rüzgar çok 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 büyük bir dalga yarattı.
Now two more lie dead, and another is wounded beyond help.
Dalga geçer gibi bizim botumuzu sağdan sola ittirdi.
The others are starting to panic, and they're looking to me for a plan.
İki kişi daha öldü. Birisi de neredeyse düzeltilemeyecek kadar yaralı.
I do have one, but it doesn't include them.
Diğerleri panik yapmaya başladı.
They are weak and stupid, a liability in this place.
Bir plan için bana bakmaya başladılar.
I suggested they make another attempt to leave, but I won't join them.
Bir tane daha var ama onları dahil etmiyor. Onlar aptal ve
To do so would be suicide.
dayanıksızlar. Bu tür bir yerde bizi öldürebilecek bir şey.
This is clear to me now.
Bir kaçmak için bir deneme daha yapmamızı onlara teklif ettim ama onlara katılmayacağım. Bu tamamen bir intihar olur. Bunu anladım çoktan şu anda dedi. Kısaca diğerlerini öldürecek. Bu kimin de, bir dakika, kimin hikayesiydi bunu? Onları söyleyeyim ki takip etmek isteyen takip etsin. Documents, Relics, Relic değil, gear. Allah Allah. Documents, document az önce buldum. Lan gerizekalı, az önce buldum. O ne lan, boru mu lan?